Evet, fotoğrafı görür görmez kendisine hemen yönelttiğim soru 30 yaşlarında ne oldu? Şuraya bakıldığında hayat çizgisinin arasında bir gap var ve şöyle çıkan bir çizgi var, Jüpiter'e doğru gidiyor ve büyük stresler var burada. Çizgi geliyor ve bu stres ayrımında kader çizgisinde de bir çatallama var ve güneşe doğru yönelen bir çizgi var burada. Ve diğer kader çizgimiz burada akıl çizgisinde bayağı bir hızlı kesiliyor ve büyük boşluk, büyük stresler şöyle devam eden süreçler de var. Yani kendisine sorduğumda hemen 29 yaşında bir ayrılık yaşadığını ve çok büyük acı, çok dramatik olayların olduğu, 3 çocuk sahibi olduğunu belirtti. Ve sonrasında tekrar bir ayrılığı daha olmuş ama bu ilk ayrılık anladığım kadarıyla 29 yaşındaki. Büyük olaylar, büyük problemler yaşamış ve bu dönem atlatılmış. Tabii bu ayrılıklar yaşanırken işaret olarak burada ayrılık işareti bir buradaki bir ayrılık çatallanma var ya, ne kadar güneş çizgisi başlamış olsa bir dönem bu. Ve buradaki gap ve stres çizgileri. Ayrıca buradan gap'tan sonra hem güneş çizgisinin başlaması hem şu efor çizgisinin Jüpiter'e doğru gitmesi. Kendisi mesela şu an eğitimci. O dönemlerde ya atanması gerçekleşmiş olabilir. Yine 29-30'larda bunu sormadım. Ve iş hayatında maaşı artmış olabilir. Çünkü Jüpiter'e doğru gidiyor. Eğer Satürn'e doğru yönelseydi bu efor çizgisi kendi işini kurma veya daha farklı kazançlar, kazanımlar olmuş olabilirdi. Ama Jüpiter olduğu için terfi, maaşın artması, işe başlama, atanma olmuş olabilir o dönemlerde. Şu an eğitimci olarak hayatına devam ediyor. Yani böyle farklı bir süreç atlatılmış. Sol ele gelindiğinde sol elde de hayat çizgisinde aynı dönemlerde içeriye doğru bir bükülme var görürsünüz. Hem incelme hem bükülme. Yani gerçekten çok zor bir dönem. Daha kendisini içe dönmesine sebebiyet vermiş veya sıkıntılar olmuş olabilir. Hayat standartları ciddi şekilde düşmüş olabilir. Çizginin hem içe bükülmesi hem incelmesi, yani hayata küsmek gibi bir durum. Bu tabii sağlığını da etkilemiştir. Hem immün sistem hem psikolojik olarak da bir çöküntü, maddi manevi de çöküntü olmuş olabilir. Ama sonrasında görüyorsunuz çizginin kalitesinin düzelmesi ve dışa doğru açılması hayat çizgisinin. Burada da hemen ardı ardına zaten efor çizgisinin başlaması ve güneş çizgisinin yönelmesi. Tabii çok sağlıklı bir güneş çizgisi değil ama en azından bir başlangıç burada gerçekleşmiş. Ve burada da sağ elde de görüyorsunuz hayat çizgimiz gerçekten çok geniş açıdan alan bir çizgi. Neredeyse ay tepesine gitmiş. Kendisi yurt dışı ile ilgili soruları var. Yani böyle bir şans var mı diye. Hayat çizgisine bakıldığında bu gerçekten kendisinin istediği bir şey. Yeni şeyleri keşfetme. Muhtemelen Türkiye'de de farklı şehirlerde çalışmıştır mesleği gereği. Ama buraya bakıldığında yine bu ihtimaller olabilir yurt dışı. Ve şöyle gelen çizgiler de var. Yani bunlar biraz yetenek çizgileri ama göç işaretleri olarak da okunabilir. Yurt dışı da olabilir tabii ki bunlar. Şurada gerçekleşebilirdi mesela.